Batman'dan geliyorum. Ceviz işi yapıyorum. Toptan ceviz, ceviz satıyorum. Ceviz çok güzel cevizdir. Her şeyidir. Kalbe, tansiyona, kana, insanın beynine. Zaten ceviz bir beyin olarak yetişmiş. Cevizi çok güzeldir.
Evet.
Tenekesi bin beş yüz lira. Kilosu iki yüz otuz o civarlara düşüyor. Abla biz ekiyoruz, biz biçiyoruz. Vallahi çabası çoktur, çok zor işler. Ama biz de diyoruz helallikten. Bu kış kardan gelmişiz buraya bir lokma için. Ama zabıtalar izin bırakmıyor.
Hı hı.
Buradan zabıtalara sesleniyorum. Kovmayın bizi. Çok ayrımcılık var burada. Geçen yıl burada değildi. Geçen yıl mesela öyle değildi abla. Buraya geliyorduk, ayrımcılık yoktu ama bu yıl bayağı çok ayrımcılık var. Mesela halkına, mesela kendi halkına ticaret yaptığı bir adam karışmıyor ama sırf Batmanlı olduğumuz için, buraya geldiğimiz için karışıyor.
Anladım.
Diyoruz ki kendi memleketimde sana bir ekmek yok. Doğu'nun her yeri bizim memlekettir. Mesela gelse Batman'a misafirperverliği, mesela bir insan bunun, mesela ben gitsem yüksek olan insanlar nasıl derler, iyi derim ama zabıtası kötü derim. Bir insan bütün Yüksekova'nın adını bozuyor. Biz de burada ekmeğimiz peşindeyiz, onlar da. Zaten biz de çalsaydık bu hallerde olmazdık. Bu kar kışta buraya gelmezdik, Batman'a buraya gelmezdik.